Dünya Sağlık Örgütü Kovid on dokuz salgınını henüz pandemi ilan etmemişken Ege Üniversitesi olarak salgınla mücadele stratejimizi belirleyerek eylem planlarımızı oluşturduk. Salgınla mücadelede köklü çözüm üretmek için multidisipliner aşı araştırma ve geliştirme çalışma grubu çatısı altında çalışmalarımıza başladık. TÜBİTAK M A M önderliğinde oluşturulan Kovid on dokuz Türkiye Platformu tarafından desteklenen Kovid on dokuza karşı D N A aşısı geliştirme projemizde üniversitemizin farklı fakülte ve meslek yüksekokulu'ndan toplam on sekiz akademisyenimiz üstün bir gayretle çalışmaktadır. Multidisipliner alanlardan farklı paydaşlarla yürüttüğümüz proje ekibimizde İzmir Katip Çelebi Üniversitesi, İzmir Biyotip, Biyotıp ve Genom Merkezi, Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü, Ulusal Viroloji Referans Merkez Laboratuvarı ve Bornova Veteriner Kontrol Enstitüsü Müdürlüğü'nün ve özel sektörden farklı firmaların yer aldığı araştırmacılar bulunmaktadır. Üniversitemiz çatısı altında yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde bugün Kovid on dokuza karşı geliştirdiğimiz dört farklı D N A aşısı prototipinin laboratuvar ölçekli üretimini bitirdik. Ve kısa süre önce ilk aşı prototipimizi hayvanlara uyguladık. Aşı prototiplerinin ardışık olarak hayvan modellerine uygulanması iki ay kadar daha sürecek. Bu aşama sonrası dört D N A aşısı prototipini içinden hayvanlarda en kuvvetli bağışıklık yanıtı veren aşılarımızın hayvan modelleri üzerinde toksite, toksisite etkilerini test etmeyi amaçlıyoruz. Aşı geliştirme çalışmalarımızı daha disiplinli ve koordinasyonlu bir biçimde sürdürmek için yakın gelecekte üniversitemiz çatısı altında aşı araştırma ve geliştirme merkezi kuracağımızın müjdesini de şimdiden vermek istiyorum.
Aşının şu anda immünojenik, yani bağışık yanıtı uyarma özelliğini test ediyoruz. Bu süreç e, rektör hocamızın da dediği gibi e, ardışık prototipler e, deneneceği için iki ay kadar sürmesi bekleniyor. Bu iki ay sonunda e, Tahminimizce bir ay kadar sürecek de bir e, G M P ürünle toksisite çalışması, yani kaliteli ürünle acaba aşımızın e, hayvanlarda bir zehirleyici etkisi var mı? Bu test edilecek. Bu süreç sonrasında da tabii hazırlanan bir dosyayla Sağlık Bakanlığı'na başvuru yapılacak. Aşağı yukarı her şey yolunda giderse e, bu başvuru sürecinin en iyi ihtimalle üç ay olduğunu düşünüyoruz. Tabii bu süreç e, farklı sebeplerden dolayı bir miktar da uzayabilir. Bunlar da deneysel sebeplerdir. D N A aşıları e, bütün dünyada en önemli özelliği ön plana çıkan e, toksik etkilerin olmaması. Bu beş yüz üzeri klinik çalışmaya denenmiş bir yaklaşım. E, veterinerlikte kullanım alanları var. E, pa-, e, yani piyasaya çıkmış bir takım aşılar var. E, insanlarda ise henüz bir aşı yok. Fakat kolay üretilebilirliği, bunun yanında raf ömrünün uzun olması, yani hava sıcaklığına dayanıklı olması, bu şekilde, e, uzun süre uzak bölgelere gönderilebilecek olması ve üretiminin aynı zamanda çok ucuza mal olması en büyük avantajları içinde.
Bu noktadan sonra e, Mert Hocalar ikinci ayın sonunda toksite çalışmalarına başladığında eş zamanlı olarak Ege Üniversitesi'nin bir avantajı var. E, bünyemizde hem faz bir kliniğimizi bulunduruyoruz sağlıklı gönüllülerde hem de hastanemizde faz iki, faz üç çalışmaların yapılabileceği bir ortam var. Yani eş zamanlı olarak gidebilecek bir süreç. Bu nedenle ikinci ayın sonunda e, elde edilen sonuçlarla birlikte e, faz bir için çalışma için etik kurul başvurularımızı hazırlayıp e, sürecin sonunca başvuracağımızı, başvurmayı planlıyoruz. Burada tabii konunun önemi nedeniyle Sağlık Bakanlığı'nda bu yönde oldukça e, proaktif bir e, pozisyonu var. Onlar da hızlandırıyorlar süreci. Ondan sonraki süreçte de faz bir çalışma başlar ve belli bir sürecde bir ara analizden sonra inşallah diğer süreçlere geçmeyi düşünüyoruz. Sonbaharda ilk aşılar e, çıkar diye umuyoruz.
Evet.
Çalışma tamam.
Güzel.